Göbeğim dümdüz oldu. Gerçekten yağ falan kalmıyor. Karın kası falan yapabilirsiniz. İnanılmaz etkili. Göbek yağlarından nasıl kurtulabilirsiniz? Herkese tekrar merhaba, ben Ayşe. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz hoş geldiniz. Eğer zaten beni takip ediyorsanız tabii ki siz de hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz ne deyince de böyle dersmiş gibi oldu. Ne alaka? Bugün göbek yağlarından nasıl kurtulacağımızdan bahsedeceğim size. Çünkü göbek yağlarından kurtuldum ve bunu anlatmam gerek. Daha önce göbek eritme videosu da çekmiştim. Linklerini buraya bırakıyorum. Aşağı açıklamalar kutucuğuna da bırakacağım. Onu genişleterek diğer bütün videolarımı izleyebilirsiniz. Bu arada yeni gelenler için hemen küçücük hatırlatayım. 25 kilo verdim ve bu süreçte neler yedim, nasıl beslendim, nasıl 25 kiloyu verdim, bacaklarımı nasıl incelttim, göbeğimi nasıl erittim gibi gibi videolarım var. Bu videolarda before fotoğraflarım da var, before after halleri. Böyle videolar çekiyorum. Hepsinin linkini aşağı bırakacağım. O linklerden izleyebilirsiniz. Şimdi şöyle, insanlar kilo aldıkları zaman farklı farklı yerlerden daha fazla kilo alıyorlar. Bazı insanlar kilo aldığında direkt kalça ve basen bölgesinden alırken bazı insanlar aksine göbek bölgesinden alıyorlar ki işte ben bu göbek bölgesinden kilo alan insanlardanım. Hiç lafı uzatmıyorum artık <laughs> videolarımda ve hemen konuya geçiyorum. Öncelikle sağlıklı beslenme. Sağlıklı beslenme ile ilgili videolarım var zaten. O yüzden çok geniş çaplı anlatmayacağım. Ben neler yedim, neler yaptım. Bunları çok ayrıntılı anlatmayacağım çünkü anlattım. O videolarımı izleyebilirsiniz isterseniz. Ama kahvaltınız, ara öğününüz ve akşam yemeğinizi çok iyi yapmış olmanız gerekiyor. Bu üçünden bir tanesini atlamamanız lazım. Göbek yağlarınızdan kurtulmak istiyorsanız. Tabii bu üç öğünde neler yiyeceğiniz işte bu noktada çok önemli. Ben mesela ne yapardım? Bir hafta ekmek yemezdim. Bazen 15 gün ekmek yemezdim. 2 haftalık bir, nasıl ne diyebilirim ki? Hani 2 haftalık bir plan yapardım kendime. 2 haftalık bir plana girerdim ve bu süre boyunca atıyorum hiç ekmek yemezdim. Sonra tekrar ekmek alırdım atıyorum. Kahvaltıda bir dilim, iki dilim tam buğday ekmeği yerdim ama o süreçte almazdım. Siz de bu tarzda bir şey yapabilirsiniz. Mesela bir haftalık, 2 haftalık. Ekmek yemeden ne yiyebilirsiniz? Size tek önerim, kilomun daha önce de söylemiştim, büyük bir kısmını ben yulafla verdim. Yulaf lapasıyla. Ekmek yerine yulaf lapası yiyebilirsiniz. Yulaf ezmesini daha doğrusu dahil edebilirsiniz. Hemen şu videomda çok güzel bir tarif var. Hatta bir değil 3 tarif var. Onun yanı sıra yulafınızı yumurtaya katabilirsiniz ve omlet yapabilirsiniz. Yulaflı yumurtalı omlet inanılmaz doyurucu oluyor, inanılmaz tok tutuyor. Aynı zamanda işin içerisine yumurtayı dahil ettiğiniz için protein de almış oluyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir ikili. Ara öğünlerinizde mesela çiğ kuru yemişler yiyebilirsiniz. Akşam yemeğinizde protein olsun, ızgara tavuklar, balıklar akşam yemeğinize katabilirsiniz. Mesela bu süreçte lif ağırlıklı, protein ağırlıklı beslenebilirsiniz. Ne yaparsınız? Atıyorum makarna yemek yerine, pirinç pilavı yemek yerine Bunları atıp yerine kinoa koyabilirsiniz. Yulaf ezmesi koyabilirsiniz. Yani aslında küçük bir change yapabilirsiniz. Yani yediğiniz şeylerin bir kısmına bir müddet de olsa ara verip yerine başka şeyleri koyabilirsiniz. İnanın bana göbek bölgenizdeki o yağlanmadan çok iyi kurtulacaksınız. Bir diğeri mutlaka karın egzersizi. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Chloe Ting'i önereceğim size. Chloe Ting zaten çok popüler oldu. Mutlaka eğer bu tarzda videolar araştırıyorsanız Chloe Ting'in adını duymuşsunuzdur. Yine şuraya ben yazayım adını bilmeyenler, duymayanlar için. Bu kadının çok güzel bir sitesi var. Sitesinde böyle 2 haftalık programları var. İşte 25 günlük falan da yanlış hatırlamıyorsam programları vardı. Atıyorum 2 haftalık programından seçebilirsiniz. Bu söylediğim süre boyunca ben size az önce dedim ya bir hafta ya da 2 hafta mesela bu şekilde yapabilirsiniz diye. 2 haftanızın içerisine Chloe Ting'in karın egzersizini dahil edebilirsiniz. İnanılmaz etkili. Gerçekten ben bu kadar söylenildiği kadar yoktur herhalde diyordum ama eğer doğruysa Chloe Ting Challenge yazdığınız zaman onların böyle öncesi sonrası halleri var. Ben inanamıyorum. Ben de başlamak istiyorum kesinlikle. Biraz zormuş <laughs> sanırım antrenmanları ama çok etkiliymiş. Ben o before after'ları gördükten sonra dedim bu ne? Bu ne? Bu ne? İnanılmaz yani. Bütün bunları yaparak bir de Chloe Ting'in o egzersizlerini yaparsanız göbek bölgesindeki yağlanmadan kurtulur. Aksine karın kası falan yapabilirsiniz. Hemen araya küçücük tabii ki bol su. Bunun üstüne çok konuşmaya gerek yok. Bol suyu detoks suyuyla da birlikte içebilirsiniz. Yani bol su zaten içiyorsunuz ama detoks suları da araya dahil edebilirsiniz. Porsiyonlarınızı küçültebilirsiniz arkadaşlar. Ben ne yapardım? Çok basit porsiyon küçültme olayı. Eğer kendiniz porsiyonlarınızı azaltamıyorsanız, tabağınıza böyle dur bir kaşık daha koyayım, ya bu da az sanki deyip bir kaşık daha koyuyorsanız eğer, bunun önüne geçmenin tek yolu küçük tabağa geçmek. Çünkü küçük tabakta tepeleme koyduğunuzda bile gözünüze çok görünecek ama aslında bakarsanız o küçük tabağı büyük tabağı aldığınızda az gelecek. Yani büyük tabak kullanmış olsaydınız muhtemelen 2-3 kaşık daha ekleyeceğiniz yemeği küçük tabakta eklemiyorsunuz. Çünkü tabak tamamen dolmuş oluyor. Haliyle siz yerken o tabağı tamamen bitirdiğiniz için siz de doymuş oluyorsunuz. O yüzden tıka basa yememek için, porsiyonu azaltmak için en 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 etkili yol küçük tabağa geçmek. Ben de öyle yapıyordum zaten. Yani midemi birazcık bu şekilde küçülttüm diyebilirim. Yani kilo vermeye başlayacağım zamanlarda tabii ki porsiyonlarımı azaltmak için küçük tabak kullanıyordum. Yani söylememe gerek var mı aslında bilmiyorum ama asitli ve gazlı içecekler, asitli ve gazlı ikisi aynı mı oluyor? Bu tarz içeceklerden uzak durmanızı tavsiye ederim ki böyle bir şey yapıyorsanız gerçekten içmeyin. Yani o sporu yapıyorsanız, o beslenmeye dikkat ediyorsanız yemeğin yanında kola falan içmeyin. Ne için? Maden suyu için, doğal maden suyu, sade soda içebilirsiniz. İçine limon falan atabilirsiniz, ayran içebilirsiniz. Zaten bol su içiyorsunuz. Kendinize sağlıklı smoothie'ler falan hazırlayabilirsiniz. Ama kolaydı, işte sodaydı, meyveli sodalardı gibi içerisinde şeker olan, işte asit olan falan, siz anladınız o grubun tamamını. O tarzda şeylerden uzak durmanız tamamen sizin için çok iyi olacaktır.
Size bir diğer önereceğim şey de göbek yağlarından kurtulmak için ben bunu alışkanlık haline getirmiştim neredeyse. Kahvaltıdan 1 saat sonra, 1 saatin geçmesini bekliyordum. Kahvaltıdan 1 saat sonra yeşil çay. Bunu gerçekten alışkanlık haline getirmiştim. Hatta bazen yanına böyle hafif birkaç kuru yemiş alıyordum. Çiğ kuru yemiş, çiğ kaju, çiğ badem, çiğ fındık birkaç tane. Bazen hiç onu da almıyordum. Kahvaltıdan zaten kalktım, 1 saat oldu daha diye. Bu da çok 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 etkili göbek yağlarından kurtulmanız için. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Bana mesela şöyle yorumlar geliyor. İşte gün içerisinde kaç kalori alıyorsun, kaç kalori almalıyız falan gibisinden. Arkadaşlar ben hiç kalori hesabı yapmadım. Hala da yapmıyorum. Kalori hesabı nasıl yapılır, ne kaç kaloridir onu bile bilmiyorum. Neden yapmıyorum? Hemen kısaca onu açıklayayım. Çünkü mesela bir salata düşünün. Sağlıklı bir tabak, bir salata kasesi düşünün. 100 kalori olan ama çikolatalı bir dilim kek de 100 kalori. Şimdi kalori hesabı yaparsak nasıl olacak? Anladınız mı yani? O da 100 kalori, o da 100 kalori. Ya da bir hamburger 400 kalori ama başka sağlıklı şeylerin olduğu, işte ızgara tavukların, balıkların, salataların olduğu bir yemek de mesela atıyorum 400 kalori. Şimdi biz onu değil de hamburgeri mi yiyelim, ikisi de aynı kaloride diye. Bu tamamen bana çok yanlış ve bana çok ters geliyor. Hiçbir zaman kalori hesabı yapmadım. Ve bana bunu sorduklarında da şunu söylüyorum. Kalori hesabı bilmiyorum. Sen yediğine dikkat et sadece. Beslenmen gerekeni beslen. Alman gereken besin değeri yüksek şeyler ye. Sağlıklı beslen daha doğrusu. Sağlıklı şeyler ye. O 100 kalori, 200 kalori, 125 kalori falan. Ben hiç böyle şeyler anlamıyorum. Mesela ben genelde porsiyon kontrolü yapıyorum. Hiçbir zaman bir oturuşta 2 dilim, 3 dilim, 4-5 dilim kek ya da pasta bir şeyler bir şeyler yemedim. Tariflerimi zaten olabildiğince sağlıklı hale getirmeye çalışıyorum. Kullandığım unla, kullandığım yağla, içerisine şeker koymayıp başka şeyler koymamla zaten tarifleri olabildiğince sağlıklı hale getiriyorum. Ve sağlıklı hale getirdiğim tatlıları da zaten mesela bir çayın yanında, bir kahvenin yanında bir dilim yiyorum. Tutup da ondan 5 dilim, 6 dilim yersem zaten evet yüksek kalorili olacaktır. Zaten evet yani iyi olmayacaktır. O yüzden benim size söylemek istediğim şey şu. Bana kalori hesabı sormayabilirsiniz çünkü yanıt alamazsınız. Çünkü bilmiyorum, hiç yapmadım dediğim gibi. Sadece porsiyon kontrolüne çok dikkat ediyordum. Neyi, nerede, ne zaman ve ne kadar yemem gerektiğini, porsiyonuna yani dikkat ediyordum ve tamamen sağlıklı beslenmeye çalışıyordum. Siz de böyle yaparsanız inanın sonuç alırsınız. Ben size inanıyorum. Bu konuda şimdilik size söyleyeceklerim bunlardı. Aklıma eğer herhangi bir şey gelirse aşağıya yazacağım mutlaka. Eğer birden fazla şey gelirse yeni video çekerim. Hiç merak etmeyin. Ama sizin sormak istediğiniz şeyler varsa mutlaka bekliyorum. Sormak istediğiniz şeyler yoksa bile mutlaka aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Ve tabii videoyu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basmanızı da bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone ol butonunun hemen yanında zil butonu var. O zil butonuna basarsanız eğer ben kanala video yüklediğimde bunun bildirimi hemen size gelir ve videoları kaçırmamış hemen izlemiş olursunuz. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Bay bay.